Sevgili seyirciler, 40 dairenin 39'u çürük raporu verilen apartmanı boşalttı. Bir kiracı yıkım kararı olmadığını iddia ederek kısmen yıkımı başlayan apartmanda yaşamaya devam etti. Ve bu tehlikeli inadın detayları var sırada.
Bize burayı verdiler, biz de söküyoruz.
Tamam, size yıkın dediler, doğru mu? Ama tahliye edilmedi daha, bina boş değil, yasal değil yaptığınız. Kendi işlerini hızlandırmak adına kesinlikle bizi kandırmayı oynuyorlar. Ben bu oyuna düşmeyeceğim.
Raporumuz çürük çıktı.
Yaşadığı binaya çürük raporu verildi. Tüm komşuları binayı terk etti. O bu oyuna düşmeyeceğim dedi. Yıkım kararı alınan binada tek başına yaşamaya devam etti.
Şu anda müteahhit ve yıkım firması tarafından tehdit edilir durumdayım. Bir şekilde bu evi hızlıca boşaltmamı istiyorlar ama benim bu evi boşaltacak maddi durumum olmadığından dolayı evimi boşaltamıyorum.
Film gibi olay Beylikdüzü Gürpınar Mahallesi'nde yaşandı. Bina sakinleri çürük raporu çıkan apartmanı boşalttı. 39 aile tahliye edildi. Hayalet binada sadece Fatih Şölen kaldı.
100.000 TL'lik bir tahliye desteği sunuluyormuş. Yalnız burada bana müteahhitin de yıkım firmasında söylediği şu: sen gideceksin, paran arkandan gelecek. Böyle bir şey söz konusu bile değil. Burada giden insanların 5 kuruş alamayacağının ben farkında olduğum için burayı terk etmiyorum.
Yıkım kısmen başladı ancak bu bile onu vazgeçiremedi. Her şeye rağmen 2 aydır apartmanda yaşamaya devam eden Fatih Şölen ve ailesi birçok dairenin kapılarının ve pencerelerinin sökülmesiyle bir şok daha yaşadı.
Bize burayı verdiler, biz de söküyoruz.
Tamam, size yıkın dediler, doğru mu? Ama tahliye edilmedi daha, bina boş değil, yasal değil yaptığınız. Kendi işlerini hızlandırmak adına kesinlikle bizi kandırmayı oynuyorlar. Ben bu oyuna düşmeyeceğim. Ben burada eşimle, 75 yaşında bir babamla ve 5 yaşında oğlumla yaşamaya çalışıyorum. 2 aydır binam bu durumda olduğu için ben ailemi evde yalnız bırakıp işe gidemiyorum. İşe gidemediğim için para kazanamıyorum.
Tehdit edildiğini iddia eden inatçı kiracı direnişine devam ederken apartmanın eski yöneticisinden onun iddialarına yalanlama geldi.
Ben bu evi senin başına yıktığımda nasıl duracaksın ki gibi kötü söylemlerle beni tehditkar bir tutumla korkutmuş bulunmakta.
Raporumuz çürük çıktı. Yıkım yapılmıyor. Boş dairelerdeki eşyalar alınıyor. İçindeki malzemelerimizi, kombiydi, musluktu, o tür şeyleri.